Merhaba arkadaşlar, BilgiGamerT kanalına hoş geldiniz. Bugün size nasıl T M yazılır bunu göstereceğim. Ee, artık böyle bir videolarda gelecek. Şimdi hemen giriyoruz bir yere nasıl yazacaksak. Ee, bilgisayarımızın altında alt yazacak, tek alt. Tıklıyoruz. Yan taraftan, yani üstlerden değil yan taraftan sıfır, bir, beş ve üçe tıklıyoruz. Evet, sonra e, elimizi tabi alta basılı tutacağız. Alttan çekiyoruz ve T M oldu. Mesela buraya BilgiGamerT sonra böyle yazabiliyorsunuz. Tekrar yapalım. Alt sıfır bir beş üç bıraktım T M. Ee, arkadaşlar kısa bir video olduğu için çok özür dileriz. Hmm. Tabi olabiliyor bazen. Çok özür dileriz. Şaka şaka. Hmm. Yeni serverimiz de açıldı. Minecraft serverimiz. Ay, ona da bekleriz, atlayıp bulursunuz ama tabii kapandı, açacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sosyal medyada paylaşırsanız seviniriz.